Welcome to Mobile Legends!
Arkadaşlar yeni videodan merhaba.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bu sefer Claude oynayacağım orta koridorda.
Smash them!
Arabaya buff falan filan gelmiş.
All troops deployed!
Belki diğer el araba hyper yaparım. Bakalım duruma göre bir şeyler yaparız. Ne diyor? MS'im iyi diyor. İyi bakalım o zaman, sıkıntı yok. Asya'dan çektik bu arada şeyi. Support Asya'dan geldi. <laughs> 200 MS'de falan oynuyor. Asya oyuncusu. Bizim TNTK zaten biliyorsunuzdur bazılarınız. Bedel ekibinde bizimle birlikte kendisi de taç aldım. Bu arada ortadayken sanki çalılar böyle değildi abi. Biraz grafiklerde bir değişiklik var gibi güncellemeyle. Sanırım bir değişiklik var. Çünkü çalılar biraz büyümüş. Şöyle noktalar daha belirgin olmuş. Toplam falan diyor. Bunları yere noktalar çıkacak diye görmüştüm. O şu an gelmemiş herhalde. Şunları alayım. Savaş Johnson oynadım klasikte. Gerçekten çok güçlü. Gerçekten bayağı hızlı. Uçup gidiyor çar ya, beğendim. 10 numara olmuş. Sabah full MVP çektim Char'la. Çok iyiydi. Oynuyorsanız alabilirsiniz. Gerçekten çok güçlü. Şöyle alayım buraları.
お前のことダサいって言ってるよ。俺も同意見だ。
Hemen buraları temizleyeyim.
いつでも仕事を受けるぜ。報酬を用意してくれればな。
Buradaki durum ne? Bir şey yok orada. Şunu salar mısınız bana? Teşekkür ediyorum.
黄金もいいが、俺はダイヤの方がもっ
Şöyle stackleri toplayalım.
Turtle resurrecting soon.
Turtle'ın defansı biraz düşmüş diye duydum. Ama yine de emin değilim. Öyle okumuştum. Bir kontrol edelim. Bir turtle yapmaya çalışalım early'de. Yeni güncellemede ne var ne yok hemen anlamaya çalışalım. Evet, gerçekten yediği hasar belli oluyor. Normalde bunu alamayız bile fakat şu an çok yüksek bir hasar vuruyorum. Neden bu kadar fazla vuruyorum? Ben de bilmiyorum.
を用意してくれればな。
The enemy has slain. An enemy has been slain.
Aa, şeyde kaldı. Brody'nin hasarı yüzünden Hanzo da kaldı.
Ally has been slain.
Hanzo'yu şöyle alayım ben.
An enemy has been slain.
Bu arada Brody'nin hasarı yüzünden Hanzo da kaldı. Oraya atamadım ben. O benim hatam biraz da. Turtle gerçekten çok kolay eriyor. Direkt kesebiliyorsunuz. Yani early aşamasında Turtle almak çok kolay olmuş.
簡単なこと。
Bence yani biraz free yani. Bir hata mesela top'a giderseniz direkt Turtle kesin gidecek. Eskiden biraz fight oluyordu. Şu an fight olmayacak gibime geldi. Bunu da alır. Her şeyi çalıyor bu çocuk ya.
Tamam kardeşim, biliyorum. Valire mi aldırayım? Kendim kasayım daha iyi. Uyarı geliyor. Hemen buralardan manayı doldurayım belli bir miktar ben.
最近腕が落ちたんじゃない？
Yeni güncellemeyle oyun değişmiş biraz. Hissediliyor. Siz hissettiniz mi bilmiyorum da. Ben normalde ortada oynuyorum. Çalılar değişmiş.
こいつらをちゃんと見張っててくれ。
Şöyle Kadita var. Kadita'ya biraz vurayım.
Request backup.
Güzel. Şöyle biraz vuracağım. Hangi spell girdi Kadita? İnfaz girmiş. Güzel, beni yakalayamaz kolay kolay. Şöyle bir tur çıkayım. Güzel, Hanzo peşimde de beni kesemezsin Hanzo sen. Geliyor mu? Şöyle biraz deneyeceğim. Grock ne yapıyor Grock? What the fuck Grock?
Ally has been slain.
Değmezdi.
Enemy has been slain.
Sana şöyle bir stack alayım diyecektim. Son saniye çıktım. Üzerimde iyi stack kaldı. Kesebilirler beni. Moskov da deneyebiliriz. Aslında diğer el Moskov deneyeyim ya, daha iyi olur. Nasıl yeni hali onu da görelim. Moskov da değişmiş. Johnson da değişmiş.
こいつらをちゃんと見張っててくれ。
Şöyle vuralım şuna. Güzel.
You have slain an enemy.
Stack'imi alayım. Şöyle tarayayım seni.
Double kill.
Tamam, güzel. Bir turtle yapalım. Botta durumlar nasıl? Botta durumlar iyi. Şunu alayım hemen hızlıca.
Our turret has been destroyed.
Turtle iyi hasar yiyor ya. Eskiden bu kadar hasar yemiyordu ama şu an bayağı iyi yiyor.
Slain the turtle.
黄金もいいが、俺はダイヤの方がもっと好きだな。
Hemen çarp. Stack'im bozulmasın ya. Çarpsaydın direkt. Oynadığın arabaya bak ya. Barış ya. Barış'ın süreceği araba böyle arkadaşlar. Bu çocuğun arabasına binmeyin ya. Barış böyle ya. Bu çocuk süremiyor.
Ally has been slain.
Verdiğimiz solo lane'de de kule kalmamış.
見張っててくれ。
Güven olmuyor ya.
Our turret is under attack.
Your team destroyed a turret.
Grock ne yapıyor? Ben anlamadım adamı. Kaçamazsın ki öyle hareketlerle. Evet.
Killing spree.
Şeyi de keselim Kadita'yı.
Enemy has been slain.
Güzel.
Our turret has been destroyed.
Geliyorum buraya doğru. Yetişir miyim?
An ally has been slain.
Eğer şey varsa, ultisi varsa beni kesebilir.
Enemy has been slain.
Brody Claude'a karşı güçlü ya.
俺とドドはいつでも仕事を受けるぜ。
Şöyle bakıyorum, burada yetişebileceğim biri yok. Şarj uyarısı geldi. Alalım buraları. Şöyle girsem, şöyle vursam nasıl olur diyordum. Oldu sanırım.
You destroyed a turret.
Claude nerf yedi de ben Claude'u seviyorum. Güçlü kahraman ya.
俺とドドはいつでも仕事を受けるぜ。報酬を用意して
Request backup. Turtle resurrecting soon.
Hemen buraları temizleyelim. Turtle da çıktı. Brody çalamaz bunu muhtemelen. Şöyle atlayalım. Brody de ölür.
Killing spree.
Güzel. Barış'ın Johnson iyi değilmiş ya. Ben iyi oynar diye düşünüyordum da iyi oynamıyormuş.
Mega kill. Shut down.
Johnson'lar var, nefes aldırmıyor rakibe. Şöyle alayım buraları. Hasarım 10 numara şu an. Şöyle Şengi'ye bir selam vereyim. Üstüne sana da vereyim.
Double kill.
Güzel. Bir tur çıkacağım.
Your team destroyed a turret. An ally has been slain.
Red buff'ı da alayım. Bizimkiler gidiyor çuk çuk.
人のために働く。簡単なことだ。
Gir şöyle. Başladı. Hop, güzel.
ロスベガス。そろそろ帰ってみようか。
Ultisini aldık. Şöyle stacklerimi alayım. Free hasar yiyorum. Kaçalım. Barış'ın araba değişik ya. Normalde base'den veriyorlar hızı. Çok fena yetişiyor. Bizimki son saniye basıyor galiba.
俺とドドはいつでも仕事を受けるぜ。報酬を用意してくれれば。
Alayım buraları. Botta da fena farm var. Onları da alayım. Bizimkiler almıyor.
An enemy has been slain.
An ally has been slain.
Şuraları hep temizleyelim.
An ally has been resurrecting soon.
Hepsi öldü maşallah.
中途半端は嫌いなんだ。
Bizim çocuk öldü mü acaba?
Your team destroyed a turret.
O da öldü.
Down.
Ah ah, ben bunlarla ne yapacağım ya? Niye fitliyorsunuz team?
Your team destroyed a turret. Godlike.
Gezdireyim diyor. Lan oyun oynayın, durun lan. Ne yapıyorsun? Kardeşim ne yapıyorsunuz? Bırakın beni de. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Legendary. Launch attack. Double kill. An enemy has been slain.
Güzel.
Triple kill.
Güzel.
Maniac.
Yapıyorum bu sporu. Fightlamak bizim işimiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, söylemeye bile gerek yok. <laughs> Fightlamak bizim işimiz. Şimdi maç bir bitsin bakalım ne yapmışız ne etmişiz. Hasar metnini de görelim. 10 numara bir maçtı. Güzel oynadık bayağı.
Victory!
Claude oynuyoruz ya. Claude bizim işimiz. Güzel, bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer maça geçelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Arkadaşlar diğer maçtan merhaba. Abi bu işaretleri bana niye gösteriyor?
Smash all troops deployed.
Ortaya git, yok sağa git, yok sola git. Hangi orman item'ını alacağım?
An eye for an eye.
Ben bunu alacağım. Mid'den başlayalım. Hyper Valir yapıyorum. Yeni kostüm gelmiş. Deneyelim bakalım.
Rest assured, this one doesn't leave a scar.
Ne taraftan çıktı? Güzel. Alalım bunları.
Ignorance is a source of
Kardeşim niye çaldın benim hızlandırmamı? Biraz blue almak ölüm olacak. O yüzden 3 kişi alıyoruz. Bizimkileri tembihledim yardım edin diye.
an eye for an eye. That's my philosophy.
Güzel, sonunda aldık. Abi de red almamız lazım. 2 kişi orman dönelim.
First blood.
Aa, yetişmedi be. Supportumuz Asya'dan bu arada. Biz Asya'dan adam çekiyoruz. Farkımız bu.
What?
Şimdi şunu biraz almak ölüm olacak ama herhalde başaracağım çarpımla birlikte.
You thought I was a vegetarian? My Subjects have awakened.
2, 1. Hadi oğlum.
An ally has been slain.
Ih, tamam. Evet, Brody'miz Hanabi'ye solo kill yedi.
What? You thought I was a vegetarian?
Şöyle
Cleanse my
An enemy has been slain.
şunu da alayım bari.
An eye for an eye. That's my.
Turtle resurrecting soon.
Yapabileceğim bir şey yok. Şunu alalım direkt. Turtle falan nasıl döneceğiz bununla hiç bilmiyorum dostlar.
I love me some challenge.
Zıp zıp mid. Şöyle gel aşağı oğlum.
You have slain an enemy.
Güzel. Yenilenmemizi de basalım. Geliyorum oraya doğru ama çalamadık.
Sure, this one does not leave a scar.
Hadi bunu almaya çalışalım. Hadi bunu alalım.
Initiate retreat.
Hadi beyler. Çarp atacağım ben.
An ally has slain the turtle.
Hadi ben bir W alayım. Hyper Valir oğlum.
Enemy has been slain.
Rahat olun. Kostüm 10 numara efektlere sahip bu arada.
An eye for an eye.
Ah ah, bunu almak ölüm.
That's my.
Tamam. Botumu da şunu alacağım. Hüpterik hüpterik skill'ler dönsün ama item bitmemiş lan.
What? You thought I was a vegetarian?
Şunu bitireyim de. Şöyle şurada.
No one survived!
You have slain an enemy.
Sen in aşağı. Sen gel buraya oğlum.
An enemy has been slain.
Çok güzel.
I'll let them know what a true burden hell is.
Biliyordum onu yapacağını. Ama sana katakulle yapamayacağım sanırım. Botumu seçeyim.
Rest assured, this one does not leave a scar.
Geliyorum ben. Beni al.
No shackles can confine
Initiate retreat.
Adam alacakmış. Beni almayacakmış. Okey. Gideyim bu red'i alayım bari.
my subjects have awakened.
Killing spree. Killing spree.
Ah ah, orman dönmesi çok eğlenceli Valir'in bu arada arkadaşlar. Gerçekten ben orman dönerken çok
An eye for an eye,
Mega kill.
eğleniyorum.
my philosophy.
Şimdi şöyle gideyim bakayım. Alayım bunları hep.
No shackles can confine the King of Thunder.
İyi vuruyor ama yalnız ormana ha Q'ları. Beğendim.
Unstoppable.
Var mı burada biri? Yok.
Ignorance is a source of confidence.
Abi benim o takıldığım yerde kimse yok ya. Fightlamıyor kimse.
Turtle resurrecting soon.
İkinci item'da şunu alacağım ben. Nerede o? Seni alacağım dostum. Geliyorum tapa. Evet, sonunda fight. Abi Hanabi'ye kill yiyor bizim takım, anlamadım.
Shut down. An enemy has been slain.
Ne tarafa gidecekler? Şuraya giriyorum ya da hayırlısı. Arkadakine vurmaya çalıştım. Şöyle vuralım. Abi kaçıyor bunlar ya.
Request backup.
Shackles can confine the king of demons.
Öbürü arkamdan dolanıyor. Neyse Blue'mu alayım. Valir'i izleyin diyor. Lan solo kill yiyorsun lan adamlara.
I love me some challenges.
Monster kill.
Alayım şunu da. Öldü.
Initiate retreat.
I let them know what a hell.
Hadi beyler. Johnson beni alsa yemin ediyorum 40 kere kill alacağım da biraz ipneliğini almıyor.
You thought I was a vegetarian.
Yat oğlum.
Your team destroyed a turret. An ally has been killing spree. An enemy has been slain.
Güzel. Ha burada değilmiş.
Enemy double kill.
Öleyim diye base atıyor lan.
Ignorance is a source of pride.
Yat lan aşağı. İşte böyle. Gerçek valirler beni izler. Hadi bakayım. Bu takıma çok güzel valir oynuyorum lan. Çok bile.
An eye for an eye. That's my philosophy.
Orman dönmesi zor da hasarı iyiymiş, beğendim onu.
No shackles can confine the king of demons.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
<clears throat> Hadi red alalım.
Attack. An enemy has been slain.
Biraz ölüm ya gerçekten. Şöyle çarp marp atayım.
I love me some challenges.
Güzel. Şimdi ultimi atsam ne yapsam bilemedim. Nasıl alacağız bunu?
An eye for an eye.
Şöyle güzel.
My
Bir de yakma alacağım.
Legendary.
İyicene güçlenelim.
An ally has been slain.
Nerede abi benim item? Gel buraya.
Enemy has been slain.
Hadi beyler, fight'a şu an hazırız. Ben 30 saat uğraşıyorum. Chang'e bir ultiyle alıyor. Burada bekleyin, biri geçer. Biliyor musun lan burada olduğumu?
shackles can confine the king of demons.
Sanki biliyorsun gibi.
Mr. Türk. Senin için geldim.
Legendary.
Güzel. Bayağı vurdum ona. Var mı buradan biri geçecek? Aha, Jab'ı duydum.
Ignorance is a source of confidence.
Zıplattı, hoplattı. Şöyle vurayım.
Legendary.
Güzel.
Monster kill.
Var mı geçecek birileri? Aha, Hanabi. Şöyle atsam, şöyle atsam.
Your team destroyed a turret.
Abi Zask geldi ya. Zask gelmese ben orayı oynayacaktım.
Your team destroyed a turret.
Şunu alayım ben. Bizim çocuklar hep kendi oynuyor. Sırf beni şey yapmak için, kendim takılayım diye gıcıklığına yapıyor. Oynadığı lapuya bak reis.
Ally has been
Lan benle takılsalar yok edeceğim be. Yardım etmiyorlar. Misilleme girmiş şansına.
legendary.
Yanlış. Hadi oğlum, çok iyi girdin. Kes bizimkileri, onu da alırsın. Elinin ultisi var ama kaç. Kaç oğlum kaç, öldün.
Legendary.
Kardeşim kaç dedim ben sana. Şimdi Red Blue'yu bir temizleyeyim. Hanabi'ye bak, full saldırı hızı kasıyor, hiç hasarı yok.
My subjects have
Çarpla aldım bunu. Valir'le orman dönmek gerçekten çok zor. Şöyle şuraları alayım.
Ignorance is a source of confidence.
Bayağı vuruyorum ormana da. Şu Q sınırsız veya 5 tane olsa bu hero'yu ormanda oynarım. Q sınırsız olsa zaten <laughs> banlanır da 5 tane olsa da aynı.
Shackles bind the king of demons.
Neyse, hayaller. Abi farm atayım? Fight atalım ama benimle atın da. Bırakın gezmeyi arabada. Gelin fight atalım.
What? Who thought I?
Hasiktir.
Have been slain.
İşte takım ya. Hyper Valir'ime köstek oluyorlar.
Launch attack.
<laughs> Yemin ediyorum bir kere benle gezseler, beni alsa arabaya ben yok edeceğim de gıcıklığını almıyorlar beni.
Ally has been slain. Legendary.
Şans Jabit harikasın dostum.
Request back.
Botu da hız botu. Senden fazla farmım var lan.
Rest assured, this one does not leave a scar.
Geliyorum beyler. Yardıma ihtiyacınız varsa Hyper Valir burada.
Ally has slain Lord.
No shackles can confine the king of demons.
Şöyle atayım skill'lerimi. Yakma bitsin bari, en azından da hasar görelim.
My subjects have awakened.
Kardeşim bırak ben alayım be.
Ally Your team destroyed a turret.
Hı, bitti item'ım. İzonya seçeyim. Zask'ın ultisi varmış. Bunu çarpla çalacağım.
Rest assured, this one will not leave a scar.
Şimdi şöyle arkaya atayım.
An eye for an eye, mine.
Şöyle atayım. Şöyle atayım.
Your team destroyed a turret.
Bana doğru atmasaydı tutardı.
Have awakened.
Legendary!
Skill'lerimin yeniden dolması gerekiyor. Flash atacak.
Ignorance is a source of conflict.
Enemy has been slain.
Güzel. 4, 3, 2. Çok vuruyor lan. Şöyle
I let them know what true pain feels.
4, 3. Hadi beyler bir şey yapalım be.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Attack!
Evet saldır sonunda. Benimle birlikte ama.
Executed.
Ne yaptın?
Enemy has been slain.
Güzel vuruyordum da. Tam hasarımı görecektik. Tam yok edecektim. Olmadı. Bizimkiler maçı bitirdi.
Victory!
Ama ben bu hero'ya göre güzel mid oynadığımı düşünüyorum. Bizim çocuklar benimle birlikte oynasaydı daha iyi oynardım ben. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videom bu şekilde olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.